Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Viyana'ya geldik yeni elektrikli C3 için. Biliyorsunuz C3 aslında Türkiye'de 2002'den beri boy gösteren bir marka. Markanın B hatchback sınıfındaki bir modeli. Yanımızdaki model de Citroen'in yine B hatchback sınıfından biraz daha böyle B SUV'ye evrilmiş bir model olarak karşımızda duruyor. Tamamen elektrikli bir versiyon. Bu versiyonu tanıtmamızdaki amacımız zaten aslında bu aracın bu yeni haliyle ilk kez Türkiye pazarına Eylül ayında elektrikli olarak dahil olması ve elektrikli olarak dahil olmasından sonra Ocak başlarında da 2025 Ocak aylarında da bir hibrit versiyonunun gelmesi planlanıyor. Bakıldığında aslında Avrupa satış fiyatının 25.000 euro olduğu bu elektrikli C3 versiyonunda ec3 olarak bu arada ismi konumlandırılıyor. 25.000 euro olarak fiyatı lanse edilmişti. Fakat Türkiye'ye geldiğinde bu fiyat ne olacak? Bu tam bir muamma. Biz tabii Citroen yetkililerinden aldığımız bilgiye göre aslında bu elektrikli C3'ün Türkiye fiyatı hemen hemen 1 milyon lira seviyelerinde olacak. 1 milyon liranın hafif üstünde olacağını bize Citroen Türkiye yetkilileri zaten yaptığımız toplantıda bahsetti. Şimdi gelin hep birlikte bu yeni elektrikli C3'te neler değişmiş, daha doğrusu C3 nasıl evrilmiş, bir SUV'ye nasıl dönmüş, hepsinin detaylarını tek tek inceleyelim. Gelin şimdi hep birlikte otomobile yakından bir göz atalım. Yeni elektrikli C3'e ilk baktığımızda aslında bizde ilk dikkatleri çeken nokta yeni logosu oluyor. Bu logoyu hatırlarsanız bir önceki hafta Citroen Berlingo lansmanında da bu yeni logonun kullanıldığını görüyorduk. Elektrikli bir otomobil olduğu için malumunuz yine ızgarasız piyano bilek kaplama bir alan sunulmuş. Alt tarafında minik hava girişleri var. Burada da ufak tefek hava girişleri yer alıyor. Sol tarafa doğru geldiğimizde aslında Citroen'in yeni kimliğinin burada da başladığını görüyoruz. Far kimliğinin. Şurayı görüyorsunuz. LED gündüz farları burada dikkat çeken detaylardan. Burada da halojen şeklinde sunulmuş bir far yapısı bulunuyor. Şurada da bir LED detayı var. Aşağılara doğru indikçe de elektrikli araçların olmazsa olmazı olan hava girişleri bu otomobilde aerodinamiği sağlamak için bir alan oluşturmuş diyebiliriz. Otomobilin aslında boyutlarına baktığımızda bir hayli büyüdüğünü görüyoruz. Önceki versiyon 4 metrenin biraz altındaydı. Bu ise 4 metrenin biraz üstünde. Otomobilin uzunluğu 4.0.1 metre olarak paylaşıldı ve 1760 mm yani 1.7 metrenin üzerinde bir genişliği var. Aracın yerden yüksekliği de 1.57 metre olarak hesaplanmış. Bu versiyonda önceki C3'e tabii ek olarak ayrıntı olarak 163 mm yerden biraz yüksekliği bulunuyor. Bu yüzden otomobili bir crossover hatta bir B-SUV segmentinde değerlendirebiliriz. Jantlara geleceğim hemen. Jantlara baktığımızda da bu otomobilde kullanılan jant seçeneği 17 inçlik çift renkli böyle biraz daha tasarım bir jant kullanılmış. Yeni Citroen logomuzun burada da yer aldığını görüyoruz. Piyano bilek kaplamaların detayları, üstte tavan rayları ve siyah bir tavanla birlikte hatırlarsınız önceki C3 modellerinden. Şurada bir elektrikli olduğunun ibaresi olan bir E logomuz bulunuyor.
Piyano bile kapı kollarından tutun da arkaya doğru geldikçe de böyle farklı renk detaylarının olduğunu görüyoruz. Bunu mavi renkte falan bile tercih edebiliyorsunuz. Çok uzatmadan hemen arka tarafa geleceğim. Arka tarafta da C3 logomuzu görüyoruz. Bakın artık yanında da bir elektrikli olduğunu bize anlatan, gösteren bir elektrikli logomuz var. Yine saydam şekilde sunulan bir led farlar var. Fren stopları falan hepsi burada duruyor. Aşağılara doğru indikçe böyle plastik bir siyah kaplama tamponu yer aldığını görüyoruz. Biraz da böyle gri tonları aralara serpiştirilmiş. Şurada da bir sis farımız, daha doğrusu sis stopumuz bulunuyor. Geri görüş kameramız da var. Elektrikli bir bagaj kapağı yok. Elle açıyoruz. Bu segmentte olması gayet doğal. 310 litrelik bir bagaj hacmi sunuluyor. 3 tane sırt çantamızı görüyorsunuz. Burada yan yana dizdik. Ve sol tarafta bir aydınlatmamız var. Sağ tarafta da bir tek taraflı kancamız var. Bunu hatırlarsınız. Peugeot 208 modelinde de tek taraflı bir kanca vardı. Ortak marka olduğu için bunlar birbirleri zaten eşdeğer markalar diyebiliriz. Hemen bagajın alt tarafında şurayı kaldıracağım. Normalde bir alan olur ama bunda bir alan sunulmamış. Görüyorsunuz böyle çok bir alan yok. Ve bagaj kapağını hemen elle kapattığımda şu detayı da size vermek istiyorum. Burada bir yine Citroen logomuzun yer aldığını görüyoruz. Öndeki siyah ızgaranın piyano bilek kaplamanın burada da yer aldığını görüyoruz. Tabii hemen iç mekana gireceğim. Arka taraftan başlayacağım. Bu otomobilin en büyük özelliklerinden biri arka taraftaki diz mesafesi arkadaşlar. Bir önceki versiyonuna göre arka taraftaki diz mesafesinin 20 milim daha fazla olduğunu söylüyorlar. Baş mesafesi de 30 milim artmış. Hemen arka koltuğa oturdum. Renkli bir koltuk yapısı var. Krem rengi ve beyaz tonlarıyla bezenmiş ve aynı zamanda bu koltuklarda da Citroen'in iddialı olduğu bir sistem. Yani sırt ve oturak tarafında oldukça yumuşak bir sistem kullanılıyor. Oldukça rahat. Arka koltuklarda seyahat etmek bile oldukça rahat. Bu koltuk biraz daha geride aslında ama şimdi baktığımızda benim boyum biliyorsunuz artık her videoda söylüyorum 1.78. Şuranın biraz daha böyle kavisli olması dolayısıyla 4 parmak buraya rahatlıkla sığıyor ve aynı zamanda şurada da bir ufak cep bulunuyor. Baş mesafemi hemen size göstermek istiyorum. Baş mesafeme de bakacak olursak görüyor musunuz? Yani neredeyse bir karış. 5 parmaklık bir baş mesafesi var. Onun da en büyük nedenlerinden biri şuranın biraz kavisli olması. Tabii bu bagaj hacminden bahsettik ya, 310 litre dedik. Bu 310 litrelik bagaj hacmi aslında segmentinin hafif altında diyebilirim. Neden? Çünkü arka taraftaki diz mesafesi büyümüş. Burada iki tane Type-C çıkışımız var. Altta da bir 12 voltluk güç çıkışımız sunuluyor. Hemen kapı içlerine bakacağım. Bu segmentte tabii yani klasik olan sert malzemeler. Bu detaylar sağ taraftaki mavi detayı burada da yer verilmiş. Burada biraz daha böyle bir feel good diye bir malzeme <laughs> kullanılmış. Deri malzeme ve aşağılara doğru sertleşme devam ediyor. İddialı oldukları bu rahatlık konusu ön tarafa da zaten yansımış. Bu eskiden Airboom adı veriliyordu dışarıdaki tasarımı. İçerideki tasarıma da neredeyse aynı ismi vermişler. Oldukça yumuşak ve rahat bir koltuk yapısı var. Hemen direksiyona oturuyorum.
Direksiyona oturduğum andan itibaren, hatta koltuğumu da biraz en geriye alayım. Kameramızı 0.5 yapalım. Görmüş olduğunuz gibi iç mekanda aslında bir Ori konsepti vardı, hatırlar mısınız Citroen'in? Ona biraz atıfta bulunmuş, dış tasarımda dahil. Şöyle bir anahtar var. Bu tabii bu anahtarla gelmeyecek. Şu yüzden bu anahtar tamamen bu araçların bir deneme sürümü olduğu için bu şekilde bize bu anahtarla teslim edildi. Ve baktığımızda direksiyon yapısına, hani hatırlar mısınız? Bu tamamen bu direksiyon simidi Peugeot'da kullanılan direksiyon simitlerinden biri. iCockpit olayının burada da aslında bir nevi yer aldığını görüyoruz. Direksiyon üzerinde yer alan kısa yol tuşları, işte şeyden tutun da nasıl diyeyim, medya tuşlarından tutun da hız sabitleme, adaptif hız kontrol sistemi ona kadar yer alıyor. Tabii dediğim gibi bu bir deneme ürünü olduğu için bu tam olarak bize şu an çalışmadığını söylediler. Sağ tarafta böyle kalorifer çıkışlarımız var. Piyano bile kaplama. Orta tarafa doğru geldikçe şurada bir head display ekran var. Cama yansımıyor. Tamamen buradan görüyorsunuz. Bu B segmentte ilk kez kullanılan bir sistemmiş. Bize öyle aktardı Citroen temsilcileri. Sol tarafta bu 10.25 inç boyutunda bir ekran bulunuyor. Ekran üzerinden birçok detaya ulaşmak mümkün. Navigasyon sistemine kadar Android Auto, Apple CarPlay hepsi var. Ve dokunmatik hassasiyeti oldukça iyi. Hani her dokunduğumuzda direktmen algılayıp geçişleri rahatlıkla sağlayabiliyor. Dediğim gibi bu bir demo sürümü olduğu için aslında çok detay yok. Bakalım burada Türkçe var mı? Evet, Türkçe de var. Change yapıyoruz ve dili de böylece Türkçe'ye <laughs> ayarlamış olduk. Bunun gibi sistemlerin yer aldığını görüyoruz. Aşağılara doğru indikçe tekstil malzemesi, güzel bir tasarım. Yani Citroen tasarımı artık klasik oldu zaten, biliyorsunuz. Klima detaylarımız. Buradan tamamen klima sistemini yönetiyoruz. Burada bir kablosuz şarj alanımız var. İki tane bardaklığımız var. Bildiğimiz bir vites şarteli C tamamen enerji geri dönüşümü kazanmak için yapılan bir sistem ve piyano bile kaplama burası da tamamen aşağılara elektronik park freninden tutun da ufak bir saklama alanımız. Şurada bir Type-C çıkışımız daha var. Minik bir kol dayama var. Kol dayama altında da minik bir alan var. Şöyle sağ tarafa doğru geleceğim. Şurada bir torpido gözümüz var. Şöyle aşağı doğru açılıyor. İçerisi fena değil. Orta taraflar, daha sonra şuralar biraz daha saklama alanı olarak sunuluyor. Şurada da yine bir alanımız var. Ve otomobilin ön kısmı da, ön tasarımı da bu şekilde olmuş. Şimdi hep birlikte kısa bir sürüşe geçelim. Dediğim gibi Viyana'dayız. Şimdi elektrikli Citroen C3'ün koltuğuna geçtik. Yanımda çok değerli bir abim var. Halit abim, Halit Bolkan. Sağ olsun bu videoyu şereflendirdi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bir sürüşe çıktık. Yaklaşık aslında otomobili biz 100 kilometredir kullanıyoruz. Bir şehir içi trafiğinde geçtik. Halit abi uzun bir...
<laughs> Bak şehir içi deme ona.
<laughs>
Bizim sabah akşam köprü trafiğinden beter bir trafikten geçtik.
Halit abi 30 kilometre trafikte arabayı kullandı. Sonra boş yola geçtik. Otomobil bana geçti. <laughs>
Ama önce köy yollarında da kullanmışlığım var neyse ki.
Evet, köy yollarında da birazcık kullandım. Birazcık böyle sakin yol bulduk sana.
Evet.
<laughs> Ve şöyle biraz aracın teknik verilerinden bahsedeyim. Şimdi ben bir tek bir şey söyleyeceğim. Gerisini Halit abime bırakacağım. O bize daha fazla detaylı bilgi verecek. Bu araçta bu Citroen C3'te, elektrikli C3'te 44 kilowatt saatlik hatta bir batarya kullanılıyor. Bu batarya otomobili şehir içinde kaç kilometre götürüyor abi?
440.
440.
Şehir içinde olursa.
Karmada
Karmada 324.
324. Şu an mesela biz 100 kilometre yol geldik. Bu aracın ortalama enerji tüketimi 13 ile 15 kilowatt saat arasında bir şeydi. Tam yanlış hatırlamıyorsam öyle bir yerden okumuştum ama 16 kilowatt saat.
Hatta 16 kWh olması lazım.
Bizim şu an bu karma tüketimde ortalama 13, hatta şu an 12.9'a kadar düşmüş.
12.9. Doğru.
Ve şöyle bunu hani 44 kilowatt saati bu ortalama 100 kilometre tüketime böldüğümüzde 330-340 kilometrelik bir menzil çıkıyor. Aslında biz bugün tam olarak bir fabrika şeyi gibi bir menzil denemesi yaptık.
Evet. İstemeden de olsa <laughs> daha aşağı indirebilirdik o trafik olmasaydı.
<laughs> İstemeden de olsa. Değil mi? Daha aşağı iner de aynen öyle.
Şimdi elektrikli otomobillerin avantajı düşük hızlarda ama dur kalkta değil.
Tabii.
Sonuçta kütle, ağır bir kütleyi harekete geçirirken ister içten yanmalı benzin ya da dizel olsun, orada da yakıt fazla gidiyor. Burada da enerji fazla gidiyor ama hani şehir içi hızlarda çok avantajlı. Orası kesin.
Kesinlikle.
Biz tabii şehir içi gibi dur kalka çok girdik. Otoyolda 120 ile gidiyoruz. Bazen 110 ile gidiyoruz ki bu otomobilin son hızı zaten saatte 135 kilometre.
Değil mi? Evet.
Yani enerjiyi maksimuma yakın kullanıyoruz. Virajlı yollarda tamam sakin gittik. Eyvallah, ona itirazım yok ama gerçekten de karma bir sürüş oldu şu ana kadar.
Karma bir veriyi ortaya çıkardık yani.
Çıkardık. Yani 12.9 hani çok mu başarılı? Ya muhteşem falan değil ama iyi.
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 Bir de abi şimdi bu batarya teknolojisinden falan bahsetmiştik. Bu madem şimdi menzilden falan bahsediyoruz.
Evet.
Bu otomobilde ilk kez farklı bir batarya teknolojisi kullanılıyor. Hatta konuştuk seninle de LFM miydi?
LFP yani LFP dedikleri aslında demir fosfat var içerisinde.
He.
Son dönemde otomobillerde kullanılmaya başlayan bir teknoloji bu.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, daha çok hani yaygın kullanılan versiyona göre enerji yoğunluğu biraz daha az ama daha güvenli ve daha uygun fiyatlı.
Uygun fiyatlı. Peki bunu biraz daha uygun fiyatlı dedik.
Hedef o zaten yani biliyorsun.
Neden böyle bir uygun fiyatta önem vermeye başladı bu artık Avrupalı üreticiler?
Bu otobanı 1 kilometre takip edin. Sonra sağdaki çıkıştan otobandan ayrılın.
Şu bitsin diye
<laughs> Türkçe'ye çevirdim ben bunu.
Evet, o da güzel yani.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. Çinlilerin büyük bir baskısı var Avrupa'da. Yani Avrupalı otomobil markaları ve Avrupa ülkeleri Çin'den gelmeye başlayan çok uygun fiyatlı elektrikli otomobil karşısında markalarını korumak istiyorlar. Öncelikle ülkelerden bahsediyorum.
Sağdaki çıkıştan otobandan ayrıl.
Çıkmayacağız. Hayır, çıkmayacağız.
Çıkmayacağız, evet. Biz kendi haritamıza bakıyoruz.
Aynen öyle. Ve hatta Avrupa Parlamentosu Çin'le ilgili
İlk sola dön.
bir soruşturma başlattı. Anti-dumping yasasına göre.
Evet.
Yani Çin
Bu otobanı 4 kilometre takip edin. Sonra sağdaki
Kapatayım mı bunu?
etmeyeceğiz.
çıkıştan otobandan ayrıl.
Kapat.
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 Hadi.
Git başımızdan.
<laughs>
Yani Çin devletinin Çinli markalara özellikle ihracatta avantaj sağlamaları için destek verip vermediğine ilişkin bir soruşturmaları var ve Haziran ayında da açıklamaları gerekiyor bu soruşturmanın sonuçlarını. Biliyorsun Amerika Birleşik Devletleri %25'ten %100'e çıkardı gümrük vergisini.
Evet.
Burada da benzer bir hamle bekleniyor ama Amerika'nın aksine Avrupa'nın bir de problemi var. O da şu, bazı Avrupalı markaların Çin'de çok büyük yatırımları var. Ve kazançlarının önemli bir kısmı da Çin pazarından geliyor. Şimdi evet, neredeyse yani 25-26 milyonlarda geziyor.
30 milyonluk bir pazardan bahsediyoruz neredeyse.
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri kadar kolay kesip atamayacakları bir durum var. Bu durumda Avrupalı markalar ne yapmak zorunda? Çinliler gibi uygun fiyatlı elektrikli otomobil üretmek zorunda. Bu ec3 deniyor, elektrikli C3 aslında bunun ilk örneklerinden bir tanesi.
Değil mi? İlk ürünü.
Yani ilk örneklerinden biri. Zaten hedef, bakın Avrupa'da çok enteresan bir durum var. 20 bin euro psikolojik sınırı var.
Değil mi? Aynen.
Ve ekonomik bir sınır zaten o.
Hatta bunu ilk lanse ettiklerinde 19.990 euro demişlerdi.
90. Evet, tabii tabii. Tabii o en düşük fiyat, yani en düşük donanımlı versiyon. Şu anda kullandığımız, bu arada şu anda kullandığımız araç ön üretim. Bazı sistemler çalışmıyor. Mesela biz teste çıkmadan önce uyardılar, dediler ki klimayı otomatik modda kullanmayın. Çünkü çalışmayabilir.
Çünkü çalışmaz. <laughs>
İşte aktif şerit takip sistemi var ama çalışmıyor. İşte 10 dakikadan fazla motor açık beklemeyin. Kapı açıkken hareket etmeyin vesaire vesaire. Bunlara dikkat ederek gidiyoruz. Bazı kırmızı ve sarı ışıklar yanıyor gösterge tablosunda filan ama yani normal bu tip otomobil, hatta evet ya bu ön üretim prototip kullanmışlığımız var bizim birkaç farklı markada.
Tamamen deniyoruz yani otomobili. Aynı bir fabrikada şey gibi çıkan şey gibi.
Hakikaten elle yapılmış otomobilde kullanmışlığımız var. Neyse, dönüyorum tekrar buraya. Sonuçta Citroen tabii Stellantis'in bir markası. Bu platforma da Smart Car diyorlar, akıllı otomobil platformu. Uygun fiyatlı otomobil üretmeye yönelik geliştirilmiş bir platform bu.
Ve bu platform üzerinde Opel Frontera da tanıtıldı biliyorsun.
Tabii, aynen öyle.
Şimdi başka hani diğer markalarda da ki Fiat'ta da bu platform üzerinde bir takım modellerin gelmesi de söz konusu.
Şimdi sırada o zaman Peugeot var. Yavaş yavaş ne bileyim belki Fiat tarafına da bir sıçrama olur.
Şimdi Fiat'ta ben bekliyorum zaten de. Ama Peugeot orada ilginç bir durumda. Çünkü bu grup içerisinde hani birbiriyle aslında aynı pazarda rekabet eden Peugeot, Citroen, Opel, Fiat markalarını birbirinden ayırmak için tabii bir fiyat merdiveni oluşturmak zorundalar.
Tabii.
Ve Peugeot'u burada en üste koydular.
Peugeot bunların arasında biraz daha niş kalıyor.
Yani daha üstte yerleştirdiler. Aslında Volkswagen'e rakip yaptılar temelde bakıldığında, fiyat bandı olarak söylüyorum bunu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani Peugeot'da da bu platformda bir şey çıkar mı çıkmaz mı'nın yorumunu yapmayayım şimdi ama yani Citroen'de şu anda kullanıyoruz. Opel'de de var. Fiat'ta da olacağına kesin gözle bakıyoruz. Çünkü bir de bu boyutlarda otomobil üretmek için onların STLA Small dedikleri bir platform var. Hatırla, Alfa Romeo Milano'ydu, Junior oldu ya mesela, o baz üzerinde o mesela.
Junior.
Yani o baza yakın bir baz üzerinde. Mesela Jeep Avenger da var bu boyutta.
Evet, aynen öyle.
Ama o platform bu platform değil.
O farklı platform.
O farklı bir platform. Neyse, çok karmaşaya sokmayayım insanları. <laughs> 113 beygir gücünde bir elektrikli motor var. Saatte 100 kilometreye hızlanma zamanı 11 saniye.
11 saniye.
Şimdi böyle bakınca aslına bakarsan aşağı yukarı işte 90 beygir gücünde benzinli bir otomobil gibi veriler karşımıza çıkıyor. Tabii 135 kilometre bölü saat son hız biraz düşük.
İşler biraz değişiyor.
Ama B segmenti elektrikli otomobillerde genelde 135 ila 150 kilometre bölü saat arasında son hızlar var zaten. Renault Zoe örneğini verelim. Onda 135'ti.
Abi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz konu dışı olacak ama Qashqai e-Power son hızı 180. 181 değil mesela.
Evet. Evet, yani orada da zaten elektriklilerde de genelde 180'de tutuyorlar. Tabii ki üstünde hızlara sahip elektrikli otomobiller var. Ama o gitmek istediği müşteriyle ilintili ve aracının gücüyle, pil büyüklüğüyle, yani batarya büyüklüğüyle vesaireyle ilişkili. Yani şimdi düşünsene sen 90 kWh, 100 kWh batarya koyduğun D segmenti bir otomobil 180, herkes almaz, hele biraz da premium kalıyorsan
Mesela Kia EV9.
gibi yani. O var, Mercedesler, BMW'ler, Tesla'lar, şunlar bunlar.
Yani
Oralarda tabii 200 kilometre ve üzeri hızları görüyoruz. Ama B segmenti otomobil dediğimiz zaman bunlar zaten ağırlıklı, hayatının %95 belki daha fazlasını şehir içinde geçirecek otomobiller bunlar.
ki oldukça aslında bu veriler gayet de makul yani bu otomobile, bu platforma göre.
Evet. Yani şimdi
Bir de bir tabii fiyat kaygısı var.
onu söyleyecektim. Otomobilleri fiyatına göre değerlendirmek gerekiyor. Bizim bazen bizim derken tüketicilerin ve bazı gazeteci arkadaşlarımızın yaptığı hata burada. Ya otomobili fiyatıyla değerlendirmiyor. Halbuki burada önemli olan, bütün ürünler için geçerli bence bu.
Ne kadar para ödedim, karşılığında ne aldım?
Ne aldım? Direktmen fiyat fayda yani.
Şimdi bu bir B SUV aslında, bir B crossover aslında. Şimdi diğer B crossover'larla yan yana koyup ama bunun da şurası şöyle veya plastik kalitesi böyle. İyi de bu otomobilin 1 milyon lira civarında bir fiyatla gelmesi bekleniyor. Senin söylediğin otomobil mesela 1 milyon 400 bin lira. Şimdi o 400 bin liralık fark nerede olmalı?
Aynen öyle.
Tabii ki bu tip yerlerde olmalı.
Ya konuyu çok dağıttık ama <laughs> geçen Çin'e gittik. Orada bir Tiggo 4 videosu paylaştım. İşte orada atmosferik motorla geleceğini falan söyledim.
Evet.
Çünkü bize öyle aktardılar. Gerçi geçen gün konuştuk, bir turbo motor üstünde çalıştıklarını söylediler ama abi 850 bin 900 bin aralığında hani yerleştirmeye çalışıyoruz fiyatı diyorlar. O aralık, o baza yerleştirmeye çalışıyoruz diyorlar. Yorumları sana anlatamam. Bu devirde atmosferik motor mu kaldı? 900 bin liralık bir B SUV'den <laughs> bahsediyoruz.
Hayır, bir dakika.
Ve kalite algısı yüksek olan bir SUV. İki tane inceledim yani.
Niye kalmadı? Toyota Corolla 1.5 atmosferik değil mi?
Hyundai, i20, Bayon,
Yani atmosferik değil mi yani?
Stonic, daha sayayım mı? <laughs> Gibisinden şey. Dediğin gibi abi yani işin özü şu. Parasına göre otomobil devir artık buna döndü.
Aynen. Aynen öyle.
Bu otomobil özelinde hemen konumuza tekrar geri dönüyorum. Bu otomobil özelinde şimdi Citroen'in bildiğiniz üzere yıllardan beri bir mottosu var. Uçan halı etkisi.
Evet.
Konfor tarafı.
Evet.
Bu otomobilde o konfora da yer vermişler. Hatta bunda biraz daha önem vermişler. Koltuklarda bir 15 milimlik bir şişkinlik mi vardı? Bel ve bir dolgu var.
Bir dolgu var. En üstte bir dolgu var. Zaten bu C5 Aircross'ta yanlış hatırlamıyorsam ilk defa kullanılmıştı.
Evet. Hı hı.
Sonra gelen bütün Citroen modellerinde aşağı yukarı bununla karşılaştık. Advanced Comfort diye bir mottoları var onların aslına bakarsan.
Evet. Heh. Aynen öyle.
O mottonun bir parçası elbette koltuklar ama asıl önemli parçası süspansiyonda kullandıkları amortisörler.
Süspansiyonlar. Ha. Tam oraya gelecektim. Onu soracaktım sana.
Evet. Hidrolik yastıklı bir amortisör sistemi var. Aslında motor sporlarından gelme.
<laughs> Öyle mi?
Tabii tabii. Eskiden Paris Dakar'dı ya, sonra Dakar oldu. İlk o yarışlarda denemişlerdi bu tip şeyleri.
Bak bunu bilmiyordum.
Tabii. Sonra binek otomobillere uygulamaya başladılar ki Citroen biliyorsun hidrolik süspansiyonun da öncüsüdür. Daha 1950'lerde DS'te falan karşımıza çıkmıştı tabii ki.
DS'de aynen.
Sonra Xantia'larda falan da kullanıldı. Onları test etmişliğim vardır da o yüzden söylüyorum.
<laughs> Abi yaşını sormuyorum.
Yani
<laughs>
yaşla alakası yok. 54 yaşındayım ya. Yani çok da yaşlı sayılmam hala da. Ama Xantia'yı test etmiştim yani 90'larda. Hatta 3 tekerlek gidebiliyordu filan, öyle özellikleri vardı tabii.
Değil mi? Evet evet.
Dolayısıyla Citroen'in zaten geçmişten gelen iki tane temel unsuru vardır. Bir, yüksek teknoloji, herkeste olmayan şeyler.
Olmayan şeyler.
İki, konfor ve yol tutuş, yani birlikte sunabilmek.
Bu son zamanlarda Citroen bir de şuna başladı. Herkeste olmayan tasarımları da artık yapmaya başladılar.
Yani o tasarım tabii, şimdi DS de öyleydi ama. İlk çıkan DS'ler uzay çağı otomobili gibiydi o zamanlar. O yıllardaki diğer markalarla kıyasladığın zaman çok farklı bir noktadaydı.
Bambaşka, evet.
Ara sıra bunu yapmayı beceriyordu Citroen. Şimdi gene böyle bir kendine özgü havaya büründü. Yani mesela 90'larda böyle değildi. Hani Zara'lar, Saxo'lar falan çok sıradan tasarımlardı.
Evet. Gayet düz.
Bugün daha iyi bir noktadalar. O en azından bana göre öyle. Herkes beğenmeyebilir. Ama işte bu konfor konusunda hem süspansiyonda kullandığı amortisör hem koltuk yapısı çok özel. Sadece Citroen'e özel. Ve bu konuda da başarılı olduklarını düşünüyorum ve B segmenti bir otomobil için yeni C3 hani konfor sıralamasında bir büyük ihtimalle hadi olmadığı ikidir yani.
İkidir. İlk üçtedir yani diyelim.
Kesin, kesin, kesin.
Kesinlikle. Buna rağmen bu yumuşak süspansiyon yapısına rağmen, bu konfora rağmen otomobilin ben aslında siz kullanırken de biraz arkada oturdum, önde oturdum falan, kendim de şu an gayet de yani biraz böyle hafif hafif zorladım ettim. Yol tutuş konusunda falan da iyi yani.
Ya hiç fena değil diyeyim. Şimdi ben orada zor beğenen adamım biraz biliyorsun. <laughs> Yani önden kayma eğilimi var biraz vesaire.
İlla ki evet, aynen.
Yani otomobil bir yerden kayacak. İtirazım yok. Tamam mı? Yani o net. Önden çekişli otomobillerin özellikle viraj içerisinde biraz gazda kalırsan önden çok daha çabuk kaymaya başlama riski olması ya da yokuş aşağı virajlarda, sert virajlarda özellikle ön taraf çok ağırsa önden kaymaya başlaması doğal. Yani bu engellenebilir bir şey bir yere kadar ama o zaman arkadan kaydıracaksın otomobili filan. Yani kayacak tabii tabii.
Bir yerden sonra zaten iş sana kalıyor.
Viraja girmeye dikkat edeceksin. Yani şöyle söyleyeyim. B segmenti SUV olarak algılayacaksak bu otomobili sınıfın en iyi yol tutanı diyemem.
Tabii ki.
Mümkün değil.
İlla ki.
Ama korkutmuyor. Yani belli bir güvenlik rezervi sunuyor sana.
Ya şu yüzden söylüyorum hani bazı böyle B SUV dediğimiz otomobiller işte crossover dediğimiz otomobiller böyle fazla yumuşak süspansiyonla yani bu kadar böyle hani çabuk cevap vermiyor direksiyon ama
Ha, direksiyon hızlı cevap veriyor mesela. Evet.
hızlı cevap veriyor yani o aralarındaki şeye göre, o bu yumuşaklığa, bu konfora göre.
Hızlı cevap veriyor. Doğru. Ama hissiz bir direksiyon. Yani zeminle ilgili bilgi vermiyor yani.
Tabii hissiz bir direksiyon, evet. Aynen öyle.
Bu arada 800 metre sonra sağdan çıkacağız.
İnşallah abi.
Bu arada gördüğünüz gibi kopilotluk da yapıyorum arkadaşımıza.
Güzel bir de sinyal sesi var.
O da tartışılır tabii canım yani.
<laughs> <laughs> Tik tak tik tak. <laughs> Buradan çıkıyoruz.
Buradan çıkarız.
Bu arada dediğimiz gibi bu otomobilin yani şehir içinde 440 kilometre menzili var. Şimdi bu aracı şarj etme durumunda normal bir DC şarjda, yanlışım varsa beni düzelt abi, 100 kW'lık bir şarj istasyonunda %20'den %80'e otomobilin dolum süresi 26 dakika.
Evet, bataryanın dolum süresi 26 dakika.
Doğru. Bataryanın dolum süresi 26 dakika.
Tabii bunun altını çizerek söyleyeyim. Bu verilen değerler bütün şartlar optimumdayken. Yani hava sıcaklığı, bataryanın sıcaklığı vesaire vesaire gibi.
Hava sıcak tabii. 7 kW'a kadar mı destekliyordu bu iki şarjı?
Yo, 7 kW da var, 11 kW da var.
O iki çeşidi vardı. Evet, 11 kW da var. 7 kW'lık şarj durumunda yine %20'den %80'e 4 saat 50 dakikada şarj oluyor.
Yani 50 dakika.
Eğer 11 kW'lık bir istasyonda şarj ederseniz orada da 2 saat 50 dakika gerekiyor.
2 saat 50 dakika olması lazım. Evet. Yani bu evden şarj gibi düşün.
Normal işte ev...
Mesela 7 kW'lık olan eve kuracağın bir duvar ünitesinden şarj etmek olarak algılayabilirsin.
Evet, evet.
Ya çok da uzun süreler değil.
Çok da uzun süreler değil.
Batarya çok büyük olmadığı için o konuda rahatsın.
Hele ki gece şarj ediyorsan helva <laughs> şehir içinde.
Yani tabii.
<laughs>
Yani bu tip otomobiller bir ailenin ya ikinci otomobili ya da her gün hani işe gidip gelirken sabit bir kilometre yapan, ekstra menzillere gitmeyen kişiler için evet uygun bir otomobil. Ama şehir içi otomobil olduğunu kabul etmek lazım.
Kesinlikle tamamıyla şehir içi otomobil.
Yani şehirler arası yol gidilemez mi? Yok, otobandaydık az önce ama hani bir tatile gitmeye kalktığınız zaman bolca mola vermek zorunda olduğunuzu da bilmeniz lazım.
Özellikle yazın gidiyorsanız, okullar falan da tatilse şarj istasyonlarına rezervasyon yapmadan kesinlikle şarj istasyonu bulamazsınız.
Kesin, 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 kesin.
<laughs> Planlı abi ya.
Evet.
Her şey planlı.
Bu kadar basit.
Planlamadan yola çıktınız mı? Yani bir yerde aksaklık yaşıyorsunuz.
İşte bizim millette de ne plancılık vardır ya, her şeyi planlarız ya biz.
Yani ya bize zaten hep şey söylüyorlar.
Sıkıntı orada zaten. <laughs>
Sana da çok şey yorum geliyordur. Hani ya arkadaş ben araca bindim mi köyüme hiçbir yerde durmadan gideceğim.
Öyle, yani köyün yakınsa 200 kilometre falansa gidersin.
Köyün yakınsa tamam da. <laughs> Abi çok sağ ol. Var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Rica ederim.
Benim kaçırdığım bir şey var mı?
Yok, yok yani hani şimdi kısa bir sürüş bu. Hani Türkiye'ye Eylül ayında gelecek. O zaman İstanbul'da herkes kendi bildiği yolda test edince daha fazla veriye ulaşacağız.
Kesinlikle.
Ama şu kadarını söyleyeyim, eğer 1 milyon lira civarında bir fiyatla Türkiye'ye gelirse elektrikli otomobil pazarında bir hareketlenme oluşturabilecek bir araç bu.
Potansiyeli var.
Evet.
O zaman size Viyana'dan Halit abimle hoşça kalın diyoruz. Bir sonraki videolarda yeniden görüşmek üzere. Kanala abone olup artık bunları biliyorsunuz, tekrarlamayayım. <laughs> Abi izliyorlar, abone olmuyorlar.
Ama olmaz. Hakikaten olmaz. Ayıp yani. <laughs>
Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda, bir sonraki sürüşte görüşmek üzere. Tekrar hepinize hoşça kalın diyorum.